E hadi giriş sen yapacaktın ya.
Sen yapacaktın.
Neyse, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Dostlar selamlar. Nasılsınız? Ee, videoya başlamadan ben bir şey rica edeyim sizden. Abone olmuyorsunuz ya. Hani bedava. Abone ola bir tıklıyorsunuz. Bedava şekilde abone oluyorsunuz. Sizden ricamız bu. Ee, ben bugün izinliyim, evdeyim. Güya istirahat edecektim, dinlenecektim. Televizyonda balık gördüm haberlerde. Canım hamsi istedi. Sağ olsun Meryem beni kırmadı. Gitti hamsi aldı ama he, ama
İşin yarısını ben yaptım. Ben hamsiyi aldım. Hamsiyi sen temizleyeceksin çünkü kokuyor.
neymiş? Elleri kokarmış. Temizleyemezmiş. Ben temizleyeceğim. Ben kızartacağım. Salatayı da kesin bana yıkacak.
Yok, salatayı ben yaparım o arada.
Çorbayı yapmış.
Çorbayı ben yaptım. Keki de ben yaptım. Gerisini zaten her şeyi ben yaptım.
Ben kek sevmem bu arada. Annemler falan gelecekler.
Sen mi sevmiyorsun?
Evet.
Onu ben çekeceğim sen onu yerken.
Ee, annemler gelecekler. Kek büyük ihtimal onlar için. Hamsi benim için. Ben şimdi hamsiyi temizlemeye başlayayım maalesef.
Bence de başla çünkü saat geç oldu.
Görüşürüz.
Ben salata yapmaya başladım, hadi çabuk, hızlı. İyi. Herkesin midesini bulandıracağım.
Neymiş? Şunu temizleyemezmiş. Ne var şunu temizlemekte ya?
Şef sensin.
Abi şef biziz eyvallah da.
Boşuna mı aldık seni?
Allah doğru da yani evde de hani öğretemedim gitti ya şu balık işini. Abi zor bir şey değil.
Öğrenmek istemiyorum belki.
Bu arada Allah var, balıklar var ya en az onar santim.
<laughs>
Baksanıza. Küçücük. <laughs>
Benim kadar boyları var. <laughs>
Yani Meryem gitmiş minyatür balık almış ya. <laughs> Neyse.
Seni uğraştıracağım ya onun için.
Buna şükür diyelim. Allah olmayan herkese nasip etsin.
Yani.
Allah herkese versin. Şimdi bulup da böyle bunamak bizlere yakışmaz. Bugünümüze şükür. Değil mi? Bu arada şimdi tekrar tekrar aynı şeyi söylüyor diyeceksiniz de. Ya gerçekten abone olmanıza ihtiyacımız var.
Abone ol.
O yüzden sizden tekrar tekrar rica ediyorum. Abone olan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Abone olun gelin size de balık yapayım. Abone olana benden balık. Bitmiyor, yemin ederim bitmiyor. Allah'ını seviyorsan bir daha hamsi mi istemek?
Dur ben geleyim yardıma.
Ben yaparım bak sen şimdi.
Yo, senden daha mı önemli? Dur ben de yardım edeyim.
Emin misin?
Evet.
İyi gel.
İyi.
Görelim bakalım. Abi Ne yaptın ya?
<laughs> Balığın yarısını attım. <laughs>
Ya bak. Kafasını kopar. Kafası kopulunca içi açılıyor ya. Elini şöyle sürt. Görüyor musun? Bakayım mı? Oluyor işte, daha ne?
Yarısını ben yaptım zaten.
Ne?
<laughs> Evet. <laughs> İspatlayamazsın bak. <laughs>
Vallahi ya. Yemin ederim ama kanıtlayamam. <laughs>
Yemin etme ha, ben yaptım.
Bak ya şöyle bak. Bak dur. Sıfırdan göstereyim.
Benim tırnaklarım var.
Kes bir zahmet. Bak izle beni, izle bir bırak. Kafayı kopar. Açıldı ya şurası.
Tamam, ben de aynısını yaptım.
E hayır, dinle. Elini sonuna kadar içine şöyle bir sok. Komple temizleyeceksin. Tamam. Hadi.
Peki. Balıklarda sıkıntı var, bende değil ki.
Valla balıklar çok büyük. Elde durmuyor o yüzden. Canlı bunlar, canlı.
Ay, can, can, canlı olsa zaten hayatta dokunmam.
Derya kuzusu. <laughs>
Bunun yerine bir tane büyük balık almak daha mantıklı değil mi?
Değil. Hamsiyle aynı şey mi?
Bir tanesini kızartmış olursun. Tam bitti.
Aynı şey mi?
Balık, o da balık. Dur şunun içine.
Az kaldı, hadi dayan.
Ben dayanıyorum da. İnşallah düzgün temizliyorumdur.
İnşallah. Göreceğiz.
Evet, ben temizledim balıklarımı.
Sen temizledin.
Evet.
Sen on tane yaptın. Ben saydım. Ben yüz tane yaptım. Neyse sonunda bitti.
İyi.
Şimdi güzelce bir yıkayalım.
Ben de yaptım.
Suyunu süzelim. Ee, mısır unu, unuyla mı yapalım? Normal unla mı?
Bence mısır unu.
Tamam. Mısır unuyla güzelce yapalım balığımızı. Tabii ki bunları biliyorsunuz poşetleyip kedilere. Kış geldi. Hayvanlar şimdi yiyecek bulmakla zorlanır. Artı e, balık zaten yani. Götürüp şimdi ben bunları çöpe atarım. Kedilere veririm yani. Tamam.
Tamam. Hadi başlayalım.
Bunlar süzülürken gidelim. Görüşürüz. Şimdi balık güzelce süzüldü. Bu arada mısır ununu da hazırlayalım. Ben normal unla daha çok seviyorum da hani Meryem falan, annemler özellikle, benim en, en ufak birader. Mısır unuyla seviyorlar. Neymiş? Balık mısır unuyla yapılırmış. Yok şeyle yapılırmış.
E keşke normal unla yapsaydın o zaman.
Normal unla. Ama olsun. Bu sefer de tuzunu da attım ben bu arada. Şimdi biraz biraz balıkları una bulayıp tabi ocağın altını açmadım.
Anneciğim kek sevmiyor.
Sevmiyor.
Kim? Yo, sevmiyor.
Seviyor, çok seviyor.
Yo yo sevmiyor.
<laughs> Seviyor.
Benim sevdiğim tek kek, benim sevdiğim tek kek
Hayır, ıslak keki sevmiyor mu? Islak keki seviyor mu?
Ay, ıslak ke- keke bayılıyor.
ya.
Islak keki çok seviyor.
Hazırlığa devam edelim bu arada.
Süzgeç versene.
Güzelce mısır ununa buluyorum. Bence güzelce oluyor.
Zaten süzük.
Bir tane yok var.
Yağ iyice kızdıktan sonra hemen atarım. Çıkartırım. Olur biter.
Ne istiyorsun?
Tamam. Şu an bir şey istemiyorum. Unlamaya devam. Yap yap bitmiyor.
Onun için diyorum dört beş saat sürüyor.
Bütün saçma işler bana geliyor.
Niye saçma ya? E, dikkat et de parçalama balıkları çıkarırken.
Susuyorum.
Ulan ne güzel koktu ha. Davlumbazı da açsaydık keşke. <laughs>
Sen yapıyorsun, sen açsaydın.
Daha ışık, daha ışık olur biliyor musun?
Dur. Hakikaten ha, eve koku girmesin. Sonra ben temizlik yaparken uğraşıyorum.
Sen zaten bundan sonra var ya çok güzel bir temizlik videosu gelecek.
Arkadaşlar davlumbazı açtım. Ses gelirse kusura bakmayın. Hani biraz da amatörüz ya. İdare edin artık ya.
<laughs>
Makinenin de sesi geliyor.
Sesler birbirine karışıyor.
Bir televizyon eksik burada biliyor musun?
O zaman telif yiyoruz.
Ben de
Ha, doğru.
Ulan daha iki yüz tane takipçimiz yok.
şimdi haber programı sunuyormuşum.
İki kere telif yedik ya.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Yenisini atalım.
Ben şimdi haber programı sunuyormuşum. Televizyon sesi de geliyor dersiniz.
<laughs> Arka planda annemin de sesi var.
Yok benimki yok. Oraya gelmez. Geliyor.
Annem şu an sesinin size gelmediğini sanıyor.
Ne güzel benim sesim daha iyi ya. Yine
Vallahi ben yaptım diye söylemiyorum. Meryem yok şu anda. on numara balık yaptım arkadaşlar ya. Meryem de yaptı bir yirmi yirmi beş gün önce, yaramazdı. Ama şu an benim yaptığım var ya, inanılmaz oldu. Herkesi bekliyorum. Bu arada annem geldi. Akşam babamlar da bizde olacak. Hep birlikte yemek yiyeceğiz. Yani balığı yiyeceğiz. Anne, Meryem mi daha güzel hamsi yapıyor ben mi? Delikanlıca.
İşte bak çok kötü yaptım bunu.
Tabii ki ben.
Kim daha güzel? E işte yemek bitmek üzere arkadaşlar, az kaldı.
Meryem güzel yapıyor. Meryem güzel yapıyor.
Yani ne, kapat şunu ya. Ya çamaşır makinesinin sesi beni delirtecek ya.
Açtım. Peki Cem Usta. Kusura bakmayın, kapattım.
Eyvallah böyle. Ya yani ya.
Siz yeter ki sinirlenmeyin.
Şurada ayda yılda bir şey yapıyoruz. Onun da tadıyla yapalım ya.
İşte ne güzel ayda yılda bir kere.
Yani o yüzden bırakın da istediğim gibi yapayım.
Herkes. Yarın var ya, yarın da temizlik yapacağım bak.
Aynen.
Ben temizliyorum, Cem batırıyor. Ben temizliyorum, Cem batırıyor. Anne o lazım bana.
Senin temizlemen için de Cem kazanıyor, Cem getiriyor. Ne oldu?
Ben kazanmıyorum yani.
Ya. Neymiş? Meryem şey Cem kirletiyormuş, Meryem temizliyormuş. E Cem bak Yeri geliyor cam siliyor, halı yıkıyor, temizlik yapıyor, çalışıyor, getiriyor.
Evet. Cem alıştı dükkanında.
Ee, daha ne?
O da kazanıyor.
O, tamam olabilir, ben laf ediyorum.
O da kazanıyor.
Ben laf ediyor mu? Etmiyorum.
<laughs>
Neymiş? Okey oynayacakmışız.
Tabii oynayacağız.
Evet.
Ya oynayın ya, beni bulaştırmayın Allah'ını seviyorsanız.
Oyn oynayacağız şimdi.
Hadi yürüyüşe çıkalım desek yürümem.
Aha güya çıkın, yağmur yağıyor.
Daha güzel.
Şemsiye diye bir şeyler var.
Biz evlenmeden önce diyordu ki yağmurda yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Ben böyle romantiyim, şöyle romantiyim.
Seviyorum hala. Te ama
Aynen.
Var ya hepsi yalan.
tek tek başıma seviyorum. Tek başıma seviyorum.
Tamam yine çık.
Evlenene kadar. İş bitti evlendikten sonra.
Yo, ben hala seviyorum ki yağmurda yürümeyi ama tek başıma.
Tamam çık o zaman. Tamam çık tek başına. Biz okey oynarız üçümüz.
Biz arkandan geliriz.
Oynayın.
Sen yine tek başına yürürsün.
Aynen sen önden yürü.
Oynayın. Abi ne anlıyorsunuz şu okeyden ya? Neyse oynayalım, neyine?
<laughs>
Ciddiyete bak.
Ben ciddi biriyim ya. Çalışırken bana bulaşmayın.
Sen.
Strese giriyor.
Evet, ben çalışırken gergin oluyorum ya.
Keşke sadece çalışırken.
Olabilir, bazen gergin oluyor. Ayın yirmi dokuz günü.
Geriye kaç gün kaldı?
İşte otuz çeken de iki gün, şey bir gün, bir gün, iki gün işte.
Bir. Anladın mı anne ne çekiyorum?
Anladım.
yirmi dokuz gün
He tabi.
Yazık Meryem'e.
depresyondayım.
Ulan bir de benim içimi sorsanız kim ne çekiyor?
Ya, yazık Meryem'e.
Dostlar biz sofraya geçtik. Şu aç karnımı bir doyurayım. Daha kahvaltı yapmadım, kahvaltı. Ondan dolayı.
Derken?
Neyse yemek yiyelim şimdi, onu konuşturmayayım. Görüşürüz.
Cem.
Meryem.
Bir gelsene. Bütün mutfak bana kaldı.
Efendim?
Yemek güzel miydi?
Bilmiyorum, ben yardım edecek misin?
Hayır, yemek güzel miydi?
<laughs> Elime sağlık. Çok güzeldi. Doydum.
Bana yazık değil mi?
Niye?
Ben tek kaldım burada.
Ya elinizi vicdanınıza koyun. Bugün benim izin günüm ya. Kime yazık acaba bir düşünün. Yorumlara bekliyorum.
Tabii bana. Şimdi izinli ya, her şey bana kalıyor.
Ben yapıyorum ki. Her şeyi yapıyorum.
Evet, her şey <laughs> oturma dahil. <laughs>
Neyse. Kek dediği de ıslak kekmiş. Ben ıslak kek seviyorum. Ben normal kek sevmiyorum.
Hayır, sen yemeyeceksin.
Ne yemeyeceğim?
Herkese dedin ya ben sevmiyorum.
Kim?
Yok sana.
Ne yok ya? Hayırdır? Al.
Aa. Bayağı ıslak olmuş mu? Olmuş mu?
Islak keki kuru olmuş. Kapat.
Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beğeni de atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.